HMGS'ye hazırlanıyorsan sana net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Asıl sorun çalışmamak değil, neyi ne zaman çalışacağını bilmemek. Günler geçiyor, konular bitmiyor, denemeler yapılıyor ama netler yerinde sayıyor. Masanın üzerindeki o kalın borçlar, medeni ve idare kitaplarına bakıp şunları soruyorsun. Hangi birine yetişeceğim? Nereden başlayacağım? İşte bu video tam olarak bu döngüyü kırmak için. Çoğu aday az çalıştığı için değil, yanlış çalıştığı için eleniyor. Konular arasında kayboluyor, deneme çözüp neden ilerlemediğini anlayamıyor ve sürekli erteliyor. Eğer sen de bu döngüdeysen, dur. Çünkü ihtiyacın olan şey daha fazla çalışmak değil, profesyonel bir sistem. HMGS bir sprint değil, uzun bir maratondur. Başarıyı belirleyen şey çalışma süresinden çok çalışma sistemidir. 100 günlük HMGS yol haritasını hazırlarken amacım şuydu. Seni sabah kalktığında bugün ne çalışacağım diye düşündürmemek. Ne zaman, ne kadar, hangi sırayla, nasıl çalışacağını daha yolun en başından netleştirmek. Çünkü biliyoruz ki bilişsel yükü azaltmak için öğrenmeyi parçalara ayırmak işe yarayan bir sistem. Hatta HMGS gibi fazlaca dersin bulunduğu sınavlar için bir zorunluluk. Bu bir gaza gelme programı değil. Öğrenme bilimine dayalı, parçalı ilerleyen, tekrar ve unutma döngüsünü yöneten, soru ve analiz temelli bir yol haritası. İşte çözüm. 100 günlük stratejik yol haritası. Programı 4 ana aşamaya böldük. İlk 30 gün, temel inşa. Anayasa ve medeni hukuk gibi ana derslerle başlıyoruz. Amacımız en hızlı şekilde en yüksek neti kazandıracak dersleri baştan halletmek. Bu sayede motive bir şekilde maratona başlayacağız. Bu dersler aynı zamanda daha sonra çalışacağımız dersler için bir temel olacak. İkinci 30 gün, vites yükseltme. Daha kapsamlı derslere geçiyoruz. Ceza ve borçlar gibi hem fazla soru gelen hem de sınavda asıl belirleyici olan dersleri bitirirken deneme sayısını artırıyoruz. Üçüncü 30 gün, kapsama alanı. Sınavda daha az soru çıkan ama farkı artıran dersleri tamamlıyoruz. Amacımız çalışılmadık konu bırakmamak. Bir yandan da çözülen soru sayısını da kademeli bir şekilde artırarak kondisyonumuzu geliştiriyoruz. Son 10 gün, deneme kampı. Artık sadece deneme, analiz ve tekrar. Hedefimiz 90 doğrunun altına düşmemek.
Peki bu programı diğerlerinden ayıran ne? Aslında buna bir program demek de tam olarak doğru değildir. Ona yol haritası demek daha doğru olur. Parçalı öğrenme. Bu yol haritası sizi bilişsel yükü azaltarak zihni yormadan ilerletir. Bu sayede günler, haftalar ve aylar programlıdır. Yetişecek mi kaygısına gerek yoktur. Programla paralel bir şekilde yürüdüğünüzden emin olmanız yeterlidir. Programın yetiştirilememesi durumunda dahi kaygılanacak bir şey yoktur. Çünkü eğer siz programın ilk 50 günlük kısmını başarılı bir şekilde bitirirseniz, sınavda çıkacak konuların tam olarak %75'ini halletmiş oluyorsunuz. Aktif öğrenme. Bu yol haritası size sadece konuları okumayı değil, soru ve analiz temelli bir sistem sunar. Yapılan deneme analizleriyle hangi konudan ne tip soruları yaparken zorlandığınızı kendiniz tespit edebilecek ve ona göre yolunuzu belirleyebileceksiniz. Bu yolda efektif bir şekilde ilerleyebilmek için deneme yapılan günlerde mutlaka denemenin analizi yapılmalı ve yanlış yapılan soruların doğruları öğrenilmeli. Çoğumuz genelde sınavda ihtiyacımız olanın fazladan 5-10 net yapmak olduğunu unutuyoruz. Bana göre bu programın en can alıcı noktası da burası. Yapılan her denemeden sonra bir analiz yapılmalı, hemen ertesi gün eksik konular muhakkak tekrar edilmeli. Bu yol boyunca yapılan her denemeden bir net kazanmak demek, toplamda yapılacak olan 35 denemeden 35 net artırmak demektir. Tekrar döngüsü. Bu program, hafızayı taze tutmak için kurgulanmış bir soru çözüm düzenine sahiptir. Ara ara eski konulardan sorular çözmek, konuları hafızanızda taze tutmanıza ve eksiklerinizi düzenli olarak gidermenize olanak sağlayacak. Mevzuat odaklılık. Hepimiz biliyoruz ki HMGS yorumdan çok bilginin sınandığı bir sınav. Kanun üzerine bazen küçük küçük notlar da alarak okumalar yapmak hem görsel hafızayı tetikleyecek hem de sizi uzun uzun not alma zahmetinden kurtararak mevzuat hakimiyetinizi de artıracaktır. Bu yol haritası sana sadece şu dersi çalış demiyor. Gün 3 parçaya ayrılıyor. Günün başlangıcında zihnin en berrak ve öğrenmenin en verimli olduğu saatlerde konu çalışması. Gün ortasında sakin kafayla mevzuat okumaları ve soru çözümü. Akşam yatmadan önce ise geri dönüş ve analiz yapılıyor. Akşam saatlerinde yapılan analiz ve ertesi günün planlanması, insanların kaygı ve stres seviyelerini düşürerek daha kaliteli bir uyku uyunmasını sağlıyor. Ayrıca gelecek günün önceden planlanmış olması da kişiyi daha zinde bir şekilde güne başlamaya hazırlıyor. Bu yol haritası tampon günler ve onarım günleri de içeriyor. Bu günler eksik kalan konularınızı veya sorularınızı tamamlamanıza yardımcı oluyor. Bu tampon ve onarım günlerinde eksik kalan konularınızı tamamlayabilir veya dilerseniz dinlenebilirsiniz. Hiçbirimiz cam bir fanusun içerisinde sınava hazırlanmıyoruz. Gün içerisinde çalışmalarımızı aksatabilecek durumlar illaki meydana gelebiliyor. Aslında bir anlamda yol rehberimiz bizim de bir insan olduğumuzu hesaba katıyor ve tam bu noktada elimizdeki yol haritası bizlere başkaca çıkış noktaları da gösteriyor.
Bu yol haritası, ne yapacağını bilerek çalışmak isteyenler, plansızlıktan yorulanlar ve son ay panik yaşamadan sınava hazır olmak isteyenler için. Eğer bir mucize arıyorsan, bu program sana göre değil. Unutmayın, en iyi program, uygulanan programdır. Bu programın mucizevi yanı ise uygulamayı kolaylaştırıyor olmasıdır. Eğer sen de ne yapacağını bilerek çalışmak, sürecini kontrol altına almak ve gerçekçi bir sistemle ilerlemek istiyorsan, bu program tam sana göre. Unutma, 100 günün sonunda o sınav salonuna stresle değil, özgüvenle girmelisin. Sen de bu çalışma programına ulaşmak istiyorsan, videonun açıklama kısmına bakabilirsin. Daha fazla çalışma tavsiyesi ve hukuki içerik için bize Instagram ve YouTube üzerimden katılabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.